Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World'de ücretsiz eşyalarla evimizi zenginleştireceğiz arkadaşlar. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve hemen ilk başta her şeyi kabul ettim ve başlıyoruz. Ücretsiz bu. Yani hilelisi değil. Hadi bakalım. İlk önce karakter hazırlayayım mı bilmiyorum. Aa, başladım. Bize tanıtacak iki saat biliyorum. Gerek yok bence. Gereksiz. Gereksiz. <laughs> Elmas bulursam onları alırım. Wow. Wow. Tamam, çok güzelmiş. Çok beğendim ama biraz hızlı mı atlasa acaba ya? Arkadaşlar of ya. Evet, binaları hemen getirdi. Apartman. Şu anlık apartmanda yaşıyoruz. Kendime özel ev yapmayacağım. Ee, yapmak istemiyorsunuz. O apartmanı güzelleştirebilirim belki. Vay. Burası ücretsiz miydi ya? Evet, direkt apartmana giriyor zaten fark ettiyseniz. Evet adam. Apartmanıma biraz şey gibi ya, güzel değil. Keşke düzenleyebilseydik. Neyse, kendi evime yaparım. Şimdi bir bavul. Evet. Ee, aslında bu evi de güzelleştirsek olur. Evet, bu kıyafetlerin hepsi atılacak ya da başkasına verilecek, tamam mı? Evden çıkarılacak eşyalar bavula koyulacak. Bu evi güzelleştireceğiz. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet, bunlar evden çıkacak. <clears throat> Ya da bu ev güzelleşmez ya. Başka ev yapacağım arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle buradan bir çıkalım. Evin, eve bir bakalım. Bedava eşya toplayacağım ondan sonra da. Evet, şuraya yapalım. Yeni gelen yer burasıydı değil mi? Şu deniz kenarına yapalım. Ha, zaten bir tek bunu inşa edebiliyoruz. Onu da inşa edelim. Bakın, evet, daha girmeyelim. Şimdi. Hmm. İlk öncelikle ücretsiz eşya verilen yere gidiyoruz. Ve bir karakter belirleyeceğiz. Hmm. Vay arkadaşlar, şunlara bakar mısınız? Çok iyi değil mi ya? Neyse, bayağı büyük kutuda şey yaparız. Hepsini alalım. Aa, bitti mi?
Açalım. Aa. Bu ne? Hmm. Butik kıyafet gibi. Vesilelik. Hmm. Burada çok boş beleş şeyler var bu arada. Ulan atıyorum atıyorum geri geliyor. Neyse başka ne koyalım? Biraz daha böyle ev zengin zengin dursun yani. Şunu koyalım. Şu çok tatlı. Acayip tatlı. Oo, çok güzel. Attractive mi yazıyor? Ne yazıyor işte, ne bileyim ya. Neyse arkadaşlar, bunu belki bir ihtimal. Vay vay vay. Video köşesi yapıyor muyuz? Şunun kesin olması gerekiyor zaten. Aa, bu ne? Çok tatlı duruyor. Pembe valiz. Bunu da koyalım. Bakalım. Oha! Ücretsiz de bunlar veriliyorsa eğer, yani ne diyeyim ki? Gerçekten. Çok iyi. Şunları taşıyacağız bir kere. Vay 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 vay. Buna gerek yok. <clears throat> Bu da güzelmiş. Ya oktopus mu deniyordu? Ne deniyordu buna? O işte ondan. Evet, şimdi devam ediyoruz. Gidelim bakalım. Oo, çok güzel. Şuna bakın. Aşırı tatlı değil mi? İçine koyuyorum hemen. Vay, şu kıyafete bakın. Çok iyi. <gasps> Aa, bütün hepsini alıyorum. Çok güzel. İnanamıyorum. Aşırı tatlı. Şunu al, al, al. Bu ne? Şaka yapıyorsun. Aşırı güzel. Dur, bunlar değil ya. Korsan şeyinin ne işi var ya? Gözünü seveyim be. Evet, bakar mısınız? <gasps> Oh, hayatımda gördüğüm en tatlı tişört olabilir az önceki. Kırık bir kalp var. Neden kırık? Ha, onu da buraya koyalım. <clears throat> Bence bu kadar yeterli. Şimdi bunları alalım. Bir de dünyadan toplayalım arkadaşlar. Oo, Viking. İyi. Arkadaşlar bedava oynarsak da çok güzel şeyler veriliyormuş. Onu anlamış oldum. Şimdi de markete gidip alışveriş yapıyoruz. Normal insanlar gibi. Evimiz için. Çünkü onu süsleyeceğiz. Yani evimizi süsleyeceğiz. Zaten iki yer var. Bir burası var, bir de burası var. Her yere gireceğim ve e, güzel olan her şeyi alacağım. İlk önce nereye gidelim? Bir alışverişe gidelim bence. Ne dersiniz?
Evet, alışverişe geldik. Yaşasın. Oyuncağa gerek olduğunu pek düşünmüyorum. Hmm. Fotoğraf makinesi olabilir. Tamam, bir tane çantamızı çıkaralım. Şunu çıkaralım. Ve buna koyalım. Aa, doluymuş. Başka bir kutu yok mu? Evet, başka bir kutu yok. Bunu anlıyorum. Neyse. <clears throat> Sorun değil. E, biz de buna doldururuz. Nasıl? Bence aşırı derecede mantıklı. Bayağı bir mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ama bize daha büyüğü gerekiyor sanırım. Evet, bakalım be. Daha büyüğü var mı acaba? Evet. Aa, yok ama. Aa, bunları dolduralım. Çok mantıklı değil mi? Evet, yaşasın. Pembe bir ne işte ondan. <laughs> Evde de besleyelim. Çekil bakayım. Bence bizim şundanımız olsun. Ne bilmiyorum ama bence bundan olmalı evde. Her evde olmalı. Kesinlikle. Tavuk olsun. Ha, bunlar evde de var gerçi ya. Çilekli süt falan filan. Neyse, şundan olsun bir de. Hmm. Aa, ayıcıklıymış. Aa, bu ne? Bu da olabilir. Şu da olsun. <gasps> Ne oldu orada, bir karışım falan oldu ya. Neyse. Buradan çıkalım. Buradan alabileceğiniz pek bir şey yok eğer çocuk evi falan yapmıyorsanız. Hmm. Manav. Yiyecek de almaya gerek yok. Kıyafet dükkanına bakalım. Ben burayı hatırlıyorum. Çok güzel kıyafetler var. Buradan da alabilirsiniz. Ve arkadaşlar çok çirkin bir kıyafet seçersiniz. Ee, şey ne deniyor? Karakter giydirme yerinden giydirirsiniz, tamam mı? Ondan sonra çirkin kıyafeti giydire giydire onları da çantaya atarsınız. Güzel kıyafet. Anlatamadım işte arkadaşlar. Anladınız, siz anladınız. Evet, bakalım. Bu olmaz. Bu değil bir kere. Tak. Tak. Tak bacım, tak tak. Ha, bu, bu, bu aşırı güzel. Hatta öyle yapacağım biliyor musunuz? Size şimdi bir yol göstereceğim, tamam mı? Hatta bunlara hiç ihtiyaç duymayacaksınız. Şimdi karakter tasarlama yerine giriyorsunuz, tamam mı? Evet, kaydediliyor diyor. Hı, girdik. Şimdi tenimizi falan iyice ayarlayalım. Hı. Evet, şimdi direkt kıyafete gelelim ya. Saçı dur. Saçı da güzel bir şey yapalım. Direkt kıyafete gidelim. Pembe, pembe olsun. Hmm.
Çok tatlı oldu. Ama düz olsaydı daha iyi olmaz mı? Düz yok mu ya? Ya da şu olabilir. Hı, şu. Bu değil de biraz daha değişik bir şey istiyorum. Dağınık diyeyim. Bu değil, bundan daha top. Bundan daha dağınık. Neyse buradan e, hangi kıyafeti istiyorum mesela? Şuradan bir bakalım. Bunu olabilir. <clears throat> Tamam, bu bir. Buradan bir şeye gerek yok. Oo, buradan evet bayağı bir şey istiyorum. Çık şimdi yeni bir karakter. Hatta gerek yok, bir dakika. Şunu bir şey yap. Of! Arkadaşlar ya. Size şu an bedava nasıl kıyafet alacağınızı gösteriyorum. Çıkar şunu. Hı. Şu anda üstüne de yanıma almak istediğim yedek bir kıyafeti giydireceğim. Hı hı. Hayır, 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 hayır. Hiçbiri güzel değil, hayır. Ee, iğrenç. Bakalım. Bu ne ya? Haydi kıyafeti. Hayır, hayır, hayır. Hmm, bu da olabilir, bu olabilir. Tamam. Bakın işte bunu da artık alabiliyorsunuz. Sizindir. Buyurun. Afiyet bal şeker aşklar. Şunu gözlükleri de koyalım. Hı. Tamam, çok güzel. Kurdele falan filan falan filan. Bunun üstüne de şapka. Aa, aksesuarları da kafada taşıyabilirsiniz. Bence hiçbir sıkıntı yok. Aa, bunu da kafama koyabiliyorum. Aa, inanmıyorum. Neyse bunları da böyle taşıyabilirsiniz. Bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Boşuna çanta almanıza gerek yok. Aldım. Hadi artık gidelim. Bunu da al eline. Çok güzel. Gerçekten bayıldım. Şakasız. Şunu da tut. Evde de devamlı artık şey ettiririz. Aa, bu atkıyı alabiliyor muyum? Neyse. Çıkabiliriz. Tamam. Şimdi eve e, düzenlemeye geçelim mi? Yok ya. Daha değil. Daha beleş eşya toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Aa, buraya girelim. Burada genelde çok güzel şeyler oluyor.
Bakalım. Vay. Arkadaşlar çok güzel eşyalar toplamak istiyorsanız buraya gelin, tamam mı? Çok güzel eşyalar var gerçekten. Hmm, bu çok güzel mesela. Bu da güzel. Toca Life. Bakar mısınız çantalara, desenlerine? Dur, bunun arkasında bir şey yok değil mi? Bunları aa, koyabiliriz. Bunların hepsini alalım bence. Tamam geç. Tavşan da tatlıymış ama şu anlık gerek yok. Oo, çok güzel bu. Balık adam. Balık adam, balık adam. Bunlara da gerek olduğunu pek düşünmüyorum. Bunlar saçma ya. Burayı kapat. Oha, çok güzel. Şimdi bunların hepsine neredeyse hepsine gerek yok. Şuna güzelleri alalım. Hmm, köpüşlü falan filan var. Evet, Noel anne gibi. Aa, yeni yıl. Karate Kid falan. Evet, şimdi arkadaşlar en güzel yer. Burada böyle e, haber spikeri falan filan eşyalar var, tamam mı? Alabilirsiniz istediğiniz her şeyi. Dur, bunu da ver. Şunu verelim. He, evde biraz e, şey olacak, olay olacak ama. Şimdi şunu da toplayalım bunu da. Vay, bunu da olabilir. Oha! <laughs> Çok iyi değil mi? Uzay kapat. Bu ne? Vay vay vay. Bunlar da kostümler olsun. Bu neymiş? Yumurta kafa, yumurta kafa. Tamam tamam. Bunu da toplayalım, evet. Burada da bütün mesleklerle ilgili şeyler olsun. Bunları siz tutun bence. Ne yapalım biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Evet, tamam tamam artık e, sıktı gerçekten. Pembe steteskop, polis, artık doktor, her neyse. Evet arkadaşlar, doktor şeyi falan koyuyorum. Bu da haber spikerliği için. Bunu da koyalım. Ve itfaiye kulaklıklı değişik bir şey, maskeleri unutmayalım. T V bunu da koyalım. Koy, koyulabiliyorsa tabii, koyamıyormuşuz zaten. Evet, ve yangın şeysi, tamam. Buna özel bir oda yapmayı düşünüyorum. Bu da güzelmiş aslında, biliyor musunuz? Ha, kedili. Yeni fark ettim. Hmm, tipe bak. Bu şapkayı da sevdim. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu da birinin eline verelim ve artık eve dönebiliriz. Öyle düşünüyorum. Öyle düşünüyorum, biliyor musunuz? Hadi artık eve dönelim.
Evet. Aa, tiyatro. Neyse arkadaşlar, bedava eşyalarla ev yaparım bir sonraki videomda. Neyse arkadaşlar, öyle ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.